Şu an ekranda görmüş olduğunuz adam benim Infinite Warfare'in betasında neredeyse hiç geliştirmediğim karakterim ve onunla hemen böyle bir bakalım oyunumuz nasılmış, nasıl değilmiş. Çünkü ben muhtemelen bu oyun çıktığı zaman bunun multiplayer'ını kesinlikle oynamayacağım. Çünkü geçen sene Black Ops 3'ün multiplayer'ını, geçen seneyi bırakıyorum. Geçen <laughs> seneyi bırakıyorum. Ben en son Black Ops'un multiplayer'ını sevmiştim. Call of Duty'nin multiplayer'ı hiçbir zaman açmıyor beni. Modern Warfare'in multiplayer'larını da sevmiyordum zamanında. İlki fena değildi ama 2'den nefret etmiştim. 3'ü pek oynamadım. Black Ops'ta Prestige yapmıştım. Çok güzel, hemen bağlantımız sıçtı. Prestige yapmıştım. Sonra onun dışında sonra Ghost çıktı. Ghost'un single da çok kötüydü. Bir tane daha işte neydi o? Kevin Spacey'nin olduğu çıkmıştı. Onu da hiç beğenmedim. Single'ını da beğenmedim. Multiplayer'ını da beğenmedim. Black Ops 3. Black Ops 3 büyük hayal kırıklığı oldu. Büyük hayal kırıklığı oldu benim için. Single player olarak özellikle multiplayer'ını çok önemsemiyordum ama gerçekten rezalet bir single player'ı vardı. Black Ops 1-2'yi bayağı seviyordum. Ve bu oyun beni aslında biraz heyecanlandırıyor. Ve tamamen multiplayer ile alakalı değil. <laughs> Saçma bir cümle oldu ama single player ile alakalı. Aslında hiç de merak etmiyordum ama son E3'te gördüğüm şeyler beni bayağı ilgimi çekti. Hani Call of Duty demese bana biri, ben o oyunun Call of Duty olduğunu harbiden
Team deathmatch.
anlamayacaktım hemen. Yani o sırada Call of Duty çıkacağını bildiğim için, hani buralarda gösterilmesi lazım diye tahmin ettiğim için anladım. İlk uzun bir süre bu arada çakozlamadım harbiden o uzayda gittiği yerler falan. Benim gözüme bayağı bir değişik geldi. Evet, aha. Burada bir aha. <laughs> Güzelmiş lan. İçeride adam gibi bir atmosfer yok. Bu arada ben oyunu 2-3 defa falan oynadım ve ilk oynadığımda vay güzel gözüküyormuş. İlk oynadığımda hiç adam öldüremeyip 17 defa ölmüştüm. Haberiniz olsun. Ana bu ne oğlum? Borderlands gibi olmuş. Bu ne lan?
Friendly drone support is active.
Aa. Herkes mi öyle yoksa?
UAV in your vicinity.
Enteresan. <laughs> Neyse. Dolayısıyla rezil bir oyun izleyeceksiniz şu an.
Ben birazcık daha oynamak istiyorum oyunu. Hani olur da güzel çıkarsa çünkü belki fullünü oynarım. Dolayısıyla hani bedavaya fırsat bulmuşken onu iyi değerlendireyim istiyorum. Aman aman. Ve kesinlikle bunu beceremeyeceğim. Orası şimdiden belli oldu. Hemen en başta bir adam öldürdüm ama sonra sıçtım. Enteresan bir bomba var böyle. Göremedik ama abi fena harcanıyorum ya. Hiç ben bayağı hızı mı bana artık olmuyor tam anlamadım. Yani bir şeyine artık hiç ayak uyduramıyorum. Herhalde hızı olsa gerek. Ama yo. İşte Titanfall'lar falan bunun kadar hızlı oyunlar. Baksana. Neredeyse öldüremiyordum adamı. Belki zamanla alışırım. Gerçi bak abi ben yani Black Ops 3'te falan denedim şimdi. Denemedim değil. Şey ya harbiden hiç hiç yapamadığım için oynamadım. Belki daha çok severdim içine girebilsem ama niyeyse Black Ops'ta yapabilmiştim yani. Onu uzun süre oynayıp prestij <laughs> yapabilmemin en büyük sebebi İnsanlar kötü oynamıyordu herhalde yani. Bilmiyorum ki. Tam neden onu oynayabildiğimi anlayamadım. Diğerlerini oynayamayıp da onunla oynayabildiğim şey neydi o özellik? Gerçekten bilmiyorum. Yani şu an şu Call of Duty'nin dönüştüğü şey gerçekten bir karnaval yani. Kötü anlamda bir sirke dönüştü yani şey. Rengarenk robotlar, silahların zaten cılkı çıktı skinlerden falan. Beta'da da var yani bir herifin elinde full altın silahlarla dolanıyorlar. Yani beta'da bile hemen bunu şey yapabiliyorsa millet, elde edebiliyorsa single player'da tahmin edemiyorum yani. İyice curcuna olacak. Şu silahlar <laughs> falan. Ya ne yapıyorsunuz ya? Gerçekten nedir amacınız? Hani Call of Duty falan kalmadı ortada. Şöyle bir silahım var mesela. Karakterin özel şeyi bu. Sekiyor duvardan. Hatırlıyorsanız öyle bir özellik gelmişti. İşte her karakterin özel skill'i vardı. Özel special atağı vardı. Bu karakterin special atağı da bu silah. Duvarlardan sekebiliyor. Benim aslında bayağı hoşuma gitti bu silah. Daha önceki deneyimlerimde bayağı kötü kullanmıştım ama bu sefer oldu. Bu sefer becerebildim sanırım. Biraz dandun gittiğim için algılayamadım ne olduğunu ama abi bu jetpack'ler çıktı mıktı. Bütün mertlik bozuldu ya. Tamam Titanfall'da çıksın. O yeni bir oyun ama Call of Duty yani. Yılların eskittiği, artık eskitemediği falan diyemiyorum. Ne oldu lan? Abi şu robotu falan seçeceğim ya. Bu ikili duel'la milletin önüne doğru koşup tarıyorlar yani. Bütün skill o gerçekten.
Aman. Aman hop. <laughs> Salakça bir şey oldu. Yani bu arada kullandığım silah da gördüğünüz gibi hiç böyle Infinite Warfare falan bir silah değil.
Vicinity.
Bildiğin düz silah işte. Hadi bunu kullanalım. Bakalım neymiş bu. Ups. <laughs> Süzülen cesetlerden neyin ne olduğunu anlayamadım.
Friendly drone support is active.
Abi bu serinin bitme vakti gelmeli ya. Yani artık kaç yıl oldu. Bakalım şimdi Modern Warfare Remastered da gelecek Infinite Warfare'in içinde. Bir nostalji, bir kafayı tazeleme seansı yaparız onunla ben. Çünkü yani onun da güzel single player görevleri vardı. Multiplayer'ında da eğlendim de. Bakalım hatırladığımız gibi miymiş? Yani ben en çok aslında onu merak ediyorum. Hatta o versiyonunu belki alabilirim ya. Kim bilir, bak Türkiye'de o versiyon official olarak 300 liraya falan satılır. Terbiyesizler. Yani hiç daha ucuz olacağını <laughs> pek sanmıyorum. Boku çıktı artık. Aa! Ya bu okey, o noktada hep kapının orada biri oluyor. Onu bir şey yapayım. Ama yani bu pool day gibi falan <laughs> olmuş bu harita. Şeyliği güzel. Yani kompakt olup sürekli birbirimize saldırıyor oluşumuz güzel de kesinlikle bir yani design felaketi gibi geldi bu harita. Ya şuna gel ya, neye gel, neye dönüştü oğlum oyun ya. Of, solda bir de yani Ghost gibi bir tip var. Bir level bile atlayamadım değil mi? Bu Mission Team Rank nedir tabi bilmiyorum ama. Bu arada böyle bir anahtar durumu var. O da direkt şey işte son modalardan biri işte. Hani anahtar alıp kutu açıyorsunuz ve içinden ne çıkarsa ve tabii ki de yeni bir para kazanma yöntemi daha doğrusu firmalar için. Onun dışında vallahi aslında Black Ops 3 ile bayağı bir aynı gördüğüm şey. Hani işte ayrı ayrı klaslar olsun. İşte bak burada Böyle bir Merc var, Synaptic var. Böyle tipler vardı şeyde de. Black Ops 3'te herkesin işte özel special'ı oluyordu. Ufak bir kendine has ne bileyim özel bir şey işte, herkes birbirine benzemesin diye. Bu şöyle bir şey doğuruyordu. Tipler birbirine benziyordu. Hani aynı robottan 3 tane var bir takımda. O robotlar dolanıyordu, takılıyordu. Eskiden birazcık daha böyle askeri şeyler olduğu için ufak tefek değişiklikler karakterin üzerinde yeterli oluyordu. Yani herkes birbirinin klonu gibi gözükmüyordu ama benim Black Ops 3'te en rahatsız olduğum noktalardan biri oydu multiplayer'da. Ya bir uçukluk olması güzel şimdi doğruya doğru haritalarda. Şuranın da ya estetik olarak aslında fena değil bu uzak doğu estetiğinin <laughs> bayağı abanılması. Güzel bir şey. Bakalım bu harita nasılmış. Bir iki round daha oynarım. Sonra da artık fullünü de abi bilmiyorum ya. Fullünü alacağım muhtemelen ama bir multiplayer oynamayı falan hiç beklemiyorum. Dolayısıyla multiplayer videosu falan olacağını da pek sanmıyorum. Oo.
That just put us in the lead.
Aha. Aman aman aman. Olsun, fena başlangıç değil. Aslında silahımı değiştirmem gerekiyor ama aslında evet. Bazukam var.
Our adversaries have regained the upper hand.
Bu arada ben pistol pek kullanmıyorum. Neden derseniz ne deniyordu hatırlamıyorum ama işte 3 kişi öldürünce düşmanları görebiliyorsunuz ya, onu egale etmenin yöntemi düşman uçağa uçuyor o sırada ve onu patlatarak rahatlıkla
Friendly drone support is active.
kazık atabilirsiniz. Bayağı kill streak'i boşa gitmiş oluyor yani. Kesinlikle anlatamadım çünkü isimlerini unuttum neyin ne olduğunu. Ulan ha. Güzel. Ya abi ne anlatayım ki ben şimdi bu oyunu oynarken? Gerçekten anlatacak bir şey de yok ki. Tek olay bu yani, double jump yapıp ateş et, kay ateş et. Yani Call of Duty işte ya. Harbiden single'ını merak ediyorum. Yalnız güzel asist oldu ha. Dostum, o dibimdeki robot düşman mıydı?
Enemy UAV in your vicinity.
Dur bakayım. Ha, yo arkadaşım da ama işte. Destek değil köstek olanların sonu kötü olur. Abi artık çok primitif. Ya şu oyun bana inanılmaz primitif geliyor. Bir çağ öncesi durum var. Battlefield 1 çıktı bir de. Yani onu da yeni yeni oynuyorum ve orada gördüğüm şeyle şu Kesinlikle karşılaştırmak istemem açıkçası. Öyle bir insan da değilimdir ama sırf teknoloji bazında diyorum bu arada. Oyunun hızını falan geçtim. Bambaşka noktadalar gerçekten ya. Yani şu gördüğümüz şey 2007'de yaptığımız şeyin aynısı. Bir noktaya kadar iyiydi ama. Bak adam öldürünce zevk almaya başladım ha. Bayağı çok iyiymiş multiplayer'ı. Ne, zıplayıp arkamı döneyim falan <laughs> diye düşündüm ama fantezi olacağı için yapmadım bile.
Enemy UAV in your vicinity.
Daha doğrusu yapmaya fırsatım bile olmadı. Ve hemen öldüm. Yani bu da işte bu buna dönüştü. Herkesin uçtuğu bir oyun oldu. Saçma sapan bir durum harbiden. Zoom'u varmış silah. Bir an zoom'u yok falan diye düşündüm. Ah be, ulan boşa gitti güzelim silah. Boşluk var sandım. Aman aman. Aman. Vay be. Ulan 40 yıl yapacağım aklıma gelmezdi şu an. Artık beceremiyorum böyle iyi oynamayı. Yani şu an iyi oyna... Ha, fena değil. Fena değil. Fena değil. İyi demeyeyim ama fena değil. Ya Call of Duty'de hemen şey oluyorum. Ölünce aman lan ben beceremeyeceğim bu oyunu deyip aha, bırakıyorum ya.
UAV. The enemy is halfway there.
Pes ediyorum.
You may want to intervene.
Nerede lan? Aa, UAV uçak göremiyorum. UAV demin hatırlayamadım isim bir türlü. Radarı açan şey.
Friendly drone support is active.
Neredesiniz ya? Aa, vallahi billahi yok. Tamam, burası oynak bir yer. Burada illa bir sağdan soldan gelen oluyor. Aha, gördüm hemen. Hemen birilerini gördüm. Ya var ya, ikimizi de öldürürse komik olur diyecektim ki bir bok olmadı. Aman! Ulan bayağı herif, hiç kale almadım adamı ya.
I have identified an enemy UAV in your vicinity. Friendly drone support is active.
Abi iyice millet koşup çat diye öldürüyor milleti.
The enemy launched a counter UAV.
Nasıl yapıyorlar ya? Bakalım şimdi şuna. Ben de hıyar gibi geliyorum önden tabii. Abi UAV falan filan burada uçak olması lazım. Ben onu patlatayım ama. O da mı yok artık? Ne anlamı var ki o bozukanın o zaman?
Gerçekten binemedim. Aman. Ya, iyice çürüdüm ya şu oyunlarda gerçekten. Aslında iyiydim konsol shooter'larda da ne olduysa. Call of Duty'dendir o. Yani öyle umuyorum. Oh siktir, ne oldu lan? Ya bak şuna bak ya. Yani şunu yapamam hiçbir zaman. Herif bayağı ağzıma sıçtı. Başka ne silah var? Şu enteresan. Şu Reaver neymiş ona bakalım.
I have identified an enemy UAV in your vicinity.
Bunlar da fena ağzımızı sıçıyorlar.
Friendly drone support is active.
Yani shotgun'mış. Bu neymiş? Burst fire. Hiç sevmiyorum burst fire. Biraz shotgun'la gidelim o zaman.
This is not a suitable strategy for success.
Hızlı shotgun. Belki bir...
Enemy UAV in your vicinity.
Abi evet ama göremiyorum ben o enemy UAV'yi işte. Evet. Yani fena değilden berbatlığa doğru giden yol. Abi of. <laughs> Ya ben de dikkatsizim biliyorum ama bu olan olaylar çok karambol direkt. Ya gözünüzü seveyim ya. Gerçekten herhalde yani
I have identified an enemy UAV in your vicinity.
çok oynamak istemiyorum ben artık bunları. Direkt şey oluyor. Aha ben mi uçurdum acaba? Yani içten içe bırakıyorum. Tamam lan ne olursa olsun ya. Hadi bir harita daha deneyelim. Sonra bırakalım.
Well, that didn't work.
Ah ah. Bak <laughs> herkes de aynı poz. Şu ön ikili de robotlarda. İşte o skin, daha doğrusu o class'ı seçince
Heads up, you've ranked up and earned new assets.
ne olmuş? Create a class. Nesi yeni? Ha, bu silaha bir şey gelmiş herhalde. O zaman yeni bir loadout'a şuna sniper'ı denemem ben. O yüzden bunu bir deneyelim. Bulunsun. Perkleri falan ince ince göstermeyeceğim. Yani daha önce oynadıysanız direkt UAV'miz var. Fazla puan veren bir tane var. Bir de koşarken silahlarımızı kullanmaya yarayan perklerimiz var. Daha en basic perkler. Millet hemen klan olayına girmiş ya. Bu ne acele ya. YTB Grease Fuel.
Bakalım bu harita nasılmış.
On my mark in 10. Approaching the LZ.
Hadi bakalım.
SDF hostiles confirmed.
Evet, single player trailerlarında bu tür şeyler görüyorduk, mekanlar. Burada UAV olunca ne oluyor peki? Gökyüzünde bir şey yok mu? Uzay gemisi falan mı çıkıyor acaba? Pro'da nasıl gözükecek merak ediyorum ya. Şu an kesinlikle kötü gözüküyor da. Neyse, Black Ops 3'te bayağı bir frame rate sorunu vardı. Burada o yokmuş gibi duruyor. Al bakalım. Bala göte önüne düştü. Yani burasının <laughs> uzayda olmasının ne anlamı var ya? <laughs> Gerçekten. Bildiğin havaalanı işte. Uzay alanı. Ya da artık ne deniyorsa. Oh. Bizimkiler coşuyor. Öldü mü lan o? Harbiden vurdu herif direkt. <laughs> 2 saat hedef almaya uğraştım ama. Birazcık daha odaklanmam lazım. Hemen kaçırdım adamı ya. Haritada görmüştüm ama. Biraz Counter'daki 747 haritasını hatırlattı. Çok eski. Gerçekten. Hala var mı? Sanmıyorum.
Friendly drone support active.
Yani şu oyunu oynarken gerçekten Infinite Warfare olmasının pek bir yararını göremiyorum. Robot öldürmek dışında. İlla ki vardır da robotların. Yani daha fazla bir değişiklik olması lazım. Mesela Battlefield 1 onunla birazcık şey yapabiliyor. Kaçacak noktası var yani, hani bir nebze yenilik yapabilirler. Her şeyi çok iyi yapmaları onlar için yeterli olur çünkü setup olarak yani. Hani Birinci Dünya Savaşı, sen yapacağını iyi yap. Bu gelecekte geçiyor. Buna yeni şeyler üretmen lazım. Yani o yüzden yine sınıfta kalacak gibi duruyor o konuda.
Son zamanlarda olduğu gibi. Bak gerçekten yani yeni nesile çıktı çıkalı şu seri hiç yüzümü güldürmedi abi.
Friendly drone support is active.
Oo. Ki ben single player'dan bahsediyorum bu arada genel olarak.
Enemy UAV in your vicinity.
Single player'ını bayağı severim bu serinin. Severdim daha doğrusu. Hani en son Black Ops 2 yani en zevk aldığım single player ama artık
Enemy UAV in your vicinity.
öyle bir beklentim kalmadı. Bir Infinite Warfare değişik olacak gibi gözüktü gözüme. Umarım öyle olur. Mutlu oluruz yani. Yani uzayda susturucularla takılan bir <laughs> adamla kapışmak <laughs> çok saçma geliyor. Biraz daha böyle lazer lazer bir şey olsa, lazer kokan, Star Wars'a daha yakın bir şey. Aman ya işte. Ama iyi silah o. Çok iyi silah. Çok beğendim ben. Arkadan giriş mi varmış oraya? Ulan herkes gafil avlandı ha muhtemelen. Kimse bilmiyordu.
The enemy launched a counter UAV. Enemy UAV in your vicinity.
<laughs> Azıcık gücü olduğu için dedim bir tarayayım bakalım.
Halfway there. Keep it up.
Şimdi bunun arkasından bir giriş var. O zaman bakalım. Aynen varmış. Ah siktir.
Friendly drone support is active.
Hiç görmedim bile adamı, fark etmedim yani.
Enemy UAV in your vicinity.
Neyse bu sefer sanırım çok kötü değilim aynen. Hadi bakalım. UAV diyor. Nerede? Abi yok. Bildiğin yok. Bir şey düştü demin. Yıldız gibi ama. Herifler yedi.
The enemy launched a counter UAV. Enemy UAV in your vicinity.
Vallahi yok billahi yok abi. Neyse. <laughs> Onu arayayım derken tabii ki de direkt öldüm. Artık biri gelirse.
Enemy UAV in your vicinity.
Yaşlı gibi oldum ya. Takım <laughs> arkadaşlarıma ateş ediyorum direkt. Ah be. Dur bakalım şu yeni silaha.
Enemy UAV.
Aa, yanlış mı açtım? Buydu sanırım. Oha bu ne lan? Çuş. Aha.
Aradığım silah bu. Ya aradığım değil de merak ettiğim oydu ama boşa geçti şimdi. Buradan ben arkadan inerim. Aa ulan vurdum. Ben o silahı istiyorum, dur. Bunu mu aldım? Bu mu? Aynen. Ağır silah sevmem ama lazer atıyorsa
Friendly drone support is active.
değişir. İş değişir. Bak adam bir arkadan geldi, artık hep kontrol ediliyor burası. Bak ya, beceriksize gel ya. Tabii ki kendim veriyorum. Neyse, bu el böyle gidecek. Ben sürekli ölmeye devam edeceğim. Sizi de baymayalım. Burada bu işi bitirelim. Call of Duty Infinite Warfare 4 Kasım'da piyasada alacak mıyım? Muhtemelen, ama herhalde hemen oynayıp bir takas edeceğim. Yani PlayStation'ı alırım ben Call of Duty, PC alacağımı sanmıyorum. Öyle bir görürüm nedir ne değildir. Eğer ki Modern Warfare 4'ün böyle multiplayer'ı iyice sararsa, insanlar tekrar ona tutulursa belki elimde tutabilirim oyunu ama pek öyle bir şey yapacağımı sanmıyorum. Belki ileride biraz daha fiyatı düşünce tekrardan bir alırım elimde bulunsun diye.
Enemy launched a counter UAV.
Ah be. Evet, o zaman benden şimdilik bu kadar. Değil. Şunu bir kullanacağım abi. Daha doğrusu kullanamayacağım muhtemelen ve öleceğim ama. Aha, öldürdüm. En azından bir kişi öldürdüm. Neyse. Oyun Efendi 2016. Görüşmek üzere. Aha, öldürdüm. Ha.